Ortanca, Gırbelik dediğimiz bir yerde yer alan bir höyük, o da büyük bir höyük. Sarıdam dediğimiz bir höyük, Siverek'in güneyinde yer alıyor, o da çok büyük bir höyük olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı alınca yine öyle. Bunlar çok önemli höyükler, bunlar o dönemin büyük kentleri aslında. Yani yaklaşık olarak beş bin yıl öncesinin, üç bin yıl öncesinin çok büyük kentleri aslında. Ticari kentleri. Yine Bakmaç köyü var, Gıjdari diye geçiyor eski ismi. Sürü köyü var, Horostul eski ismi. Bir de tabii ki Siverek var aslında. Aslında Siverek Kalesi bir büyük bir höyüğün üstüne yapılmış. Aslında Siverek'in de tarihi aşağı yukarı bir beş bin yıl öncesine kadar gidiyor. Siverek merkez ilçesinin tarihi bir beş bin yıl öncesine kadar gidiyor aslında. Taşlı Höyük var. bin dokuz yüz kırklı yıllarda buradan bir heykel bulunmuş. Bu heykel e, bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde yer alıyor halen. bin dokuz yüz kırklı yıllarda o zamanın valisi e, bu heykeli, o dönemde müze e, Ankara'da da yok, Urfa'da da yok. E, bunu alıp İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne gönderiyorlar. Buradaki eser halen İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde e, duruyor. Biz e, özellikle Siverek bölgesinin e, Asurlar döneminde İzala ülkesi olarak isimlendirildiğini biliyoruz. Bizans kaynaklarında da İzala, Aşala şeklinde e, isimlendirildiğini çok iyi biliyoruz. E, bu dönemde bu özellikle e, bu Asur kralı ikinci Asur e, Banipal döneminde milattan önce sekiz yüz elli sekiz yıllarında, yani yaklaşık olarak iki bin sekiz yüz altmış yetmiş yıl önce e, bu sekiz tane şehrin ismini bize veriyor. Bunlar Anduri, Aşihi, Kaşbi, İadi, Barzanişta, Tilzani, Apsiyay ve İspallure şeklinde. E, bu isimler aslında az önce size göstermiş olduğum höyüklerin birer isimleri ama hangi isim hangi höyüğe ait, yani hangi höyük hangi isimle anılıyor, onu ancak arkeolojik kazı yapılınca anlayabileceğiz. Ama bence büyük bir ihtimalle bu Keş köyü e, Kaşbi ile bence e, lokalize edilebilir. Yani e, fonetik açıdan lokalize edilebilir. Diğerleri de arkeolojik kazılar yapılarak mevcut bizim bulduğumuz kitabelerin çevirileriyle belki de ortaya çıkacaktır. Ve bu da Siverek'in e, gelecekte daha iyi bir şekilde tarihsel olarak aydınlanabilmesini e, ne katkıda bulunacaktır. Sabrınız için teşekkür ederim. Öncelikle Sayın Kaymakamımıza da bize çok yardımcı oldu arı çalışmalarına çok teşekkür ederim. Evet.
Sayın hocalarım, ben öncelikle Sayın Hocama ve kıymetli heyetine Siverek'te yapmış oldukları çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Bu çalışmaya destek olan TÜBİTAK'a, Şanlıurfa Valiliğine ve Harran Üniversitesi'ne de ayrıyeten buradan şükranlarımı sunuyorum. Tabii insanlığın doğduğu mekanlardayız işin aslı. Bu bölgede birçok kültüre, medeniyete rastlamak mümkün. Fakat e, biz elimizdeki kıymetlerin değerini bilmek noktasında bir, biraz zaafımız olan bir toplum olduğumuz için bu tür çalışmalara maalesef yeni başlıyoruz. Bu çalışmayı duyduğum an ben işin aslı çok heyecanlandım. Gittiğim yerlerde özellikle mezar taşlarını okutmayı çok seviyorum. Mezar taşları, özellikle Osmanlı'dan kalma mezar taşlarının okutulmasını, onların e, tescil edilmesini ve korunması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Siverek'te biraz önce Sayın Hocam açıkladı. Bugün dünyanın gündeminde olan Göbekli Tepe'ye eş buluntular olduğunu duyduğumda da işin açıkçası çok heyecanlanmıştım. Birkaç tane de Siverekli, kıymetli Siverekli'ye de bunu paylaşmıştım. Gönül şunu istiyor. Öncelikler sıralamasında Siverek'teki bütün kültür ve tabiat varlıkları insanlığın ortak mirası olarak bütün insanlığa sunulsun. Ben bu çalışmayı Siverek anlamında bir başlangıç olarak görüyorum. Umuyorum ki bu çalışmalar neticesinde Siverek'teki, Urfa'daki, Anadolu'daki bütün medeniyetlere ait orta, insanlığın ortak mirasının insanlığın görüsüne, gezisine sunulur diye düşünüyorum. Ve müsaade ederseniz de Siverek kilimlerinden hocalarıma takdim etmek istiyorum. Belediye başkanımızla birlikte, AK Parti ilçe başkanımızla, yine buradaki bulunan arkadaşlarımızla beraber e, takdim etmek istiyorum. Buyurun arkadaşlar. Bunlar Siverek kilimleri. Başkanım buyurun.
Çok teşekkür ederim efendim. Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Diğer arkadaşlar nerede? Evet. Evet. Buyurun.
Tabii bu çalışmanın bir kitap haline getirilmesi lazım. Tabiat varlıklarıyla birlikte bunun Siverek Kültür ve Tabiat Varlıkları Envanteri olarak şekillendirilmesi gerekiyor. Ben buradaki özellikle Köyler Hizmet Götürme Birliği encümen üyelerimize bu hususta e, bu çalışmanın neticelendirilmesi anlamında bir e, emanet teslim etmek istiyorum işin aslı. Burada genel meclis üyemiz burada, yine e, köy muhtarımız, yine e, encümen üyemiz burada. E, bunun artık bir bilimsel çalışmanın ürünü olarak şekillendirilmesini bir emanet olarak da teslim ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar.
Hocam bir iki soru sorabilir miyim efendim?
Tabii, buyurun.
Hazır yakalamışken e, müsaadenizi isteyerek. Şimdi milattan önce dokuz binli yıllara kadar gittiği söylendi. Aslında bir hazinenin üzerinde e, durduğumuzu, yaşadığımızı şahsım adına anladım. E, bizim toplum olarak ne yapmamız gerekiyor? Bir. İkincisi, şu an bu bulunan bu kadar değerli yerlerin korunmasıyla ilgili e, durum ne? Bir tehlike var mı? Çünkü hocam anlatırken o yeraltı hamamıyla ilgili gidip gelinirken orada e, yıkıldığından bahsetti. Dolayısıyla böyle bir risk var mı? E, resmi kurumlara ve sivil toplum kuruluşlarına ne düşüyor? Sivereklere ne düşüyor? Süreç nasıl işleyecek? Yani şahsım adına bunları merak ediyorum açıkçası.
Şimdi e, bu tür tehlikeler yani ülkenin genelinde, Urfa genelinde de e, her yerde var. E, çünkü e, özellikle Urfa'da bu e, tarımın, sulamanın, sulamayla birlikte tarımın gelişmesiyle birlikte e, özellikle arkeolojik alanlar tehdit altında. İl mer- ilçe merkezlerinde de zaten aşırı e, şehirleşmeyle maalesef e, eski doku tehdit altında. E, bunları korumanın yolu, e, ilk yolu tabii ki e, o yeterli olmamakla birlikte tescil edilmesi. Tescil edemediğimiz bir yapıyı koruma şansımız yok. Yani tescil ettiğimiz zaman bu bir anlamda devletin envanterine girmiş oluyor. Yani şimdi biz bu çalışmaya başlamadan önce Siverek'te yetmiş tane e, taşınmaz kültürü varlığı vardı. Diğerleri bilinmiyordu zaten. Yani şöyle, bunları biz bulduk, keşfettik anlamında söylemiyorum. Siverek'teki pek çok insan bunu biliyordur.
Tescil edin.
Ama bunların bilinmesinin ötesinde devletin resmi kayıtlarına girmesi gerekiyor. Devletin resmi kayıtlarına girer, girerse o zaman e, en azından asgari şartlarda bunlar korunabilir. Ama öbür türlü yani işte milattan önce bir kaç bin yılına ait olursa olsun o höyükleri insanlar tarım makineleri, iş makineleriyle girip darmadağın edebiliyorlar. Yol yapmak için, tarım arazisi açmak için, başka şeyler için ya da şehir merkezinde işte o hamam örneğini onun için koydum. Biz ısrarla geldik, bir Kaymakam Bey biliyor, biz burada bir, bir buçuk ay kaldık, sağ olsun bize çok yardımcı oldu. Ee, burada kaldığımız için sürekli gittik geldik, gittik geldik, yani burada kalarak e, şeye gittik. E, ama bir de baktık ki en sonda e, orası e, zemin seviyesine kadar düzlenmiş, otopark haline getirilmiş. E, çünkü şey yok, e, tescili yoktu. Ha, tescili olması bunun korunacağı anlamına gelmiyor zaten. Bu koruma bilincinin hepimizde olması gerekiyor. Ama bu da maalesef uzun bir süreç. Burada insanlar, e, Urfa'nın diğer bölgelerinde de biz çalıştık. E, Suruç'ta, Birecik'te, e, Halfeti'de, Hilvan'da, Viranşehir'de her yerde çalıştık. E, tescil çok önemli ama tek başına yetmiyor. İnsanlar özellikle rant uğruna daha fazla işte tarım arazisi, daha çok apartman, yani Siverek'te özellikle parseller çok büyük. Ee, şimdi insan, bir insanın evini tescil ediyorsunuz, o yıkamıyor ama yan parselindeki insan beş katlı dikmiş, öbürü beş katlı dikmiş, öbürü beş katlı dikmiş. Siz envanter için adama gittiğiniz zaman bütün hıncını sizden çıkarmak istiyor. Çünkü benim suçum ne diyor. Vatandaş da bir anlamda haklı. Bu e, özellikle bu bizim yaptığımız envanter türü şeylerin ya da kurulu devletin resmi kurumlarının bin dokuz yüz seksenli yıllarda bunların bitirilmiş ve bir anlamlı bütün, bütünlük sağlayacak şekilde özellikle ilçe merkezlerinde korunan adalar olması gerekiyordu. Yani bunu hepiniz bilirsiniz. Safranbolu örneğinde olduğu gibi. Buraya gelen birisi işte Siverek'in üç beş mahallesini, büyük mahallesini, Siverek'in mimari, mimarisini, kültürünü, eski ortaçağ hayatını yaşayabileceği alanlar bulması gerekiyordu. Ama maalesef bunlar şey gibi, nasıl söyleyelim, miras yedi evlatlar gibi darmadağın edilmiş. Şimdi Siverekliler bunları yıkmış ama nihayetinde bizim babalarımızın, dedelerimizin şeylerini yıkmıyorlar. Kendi babalarının, dedelerinin evlerini yıkmışlar. Onlarınkini yıkıyorlar. Yani ve bu insanlara bunların yıkılmaması gerektiğini izah edemiyorsunuz. Çünkü her şey para anlamına, parada anlamlı oluyor. Maalesef ve maalesef böyle. E, e, lafı uzatmayalım. Öncelikle bunun tabii tescil edilmesi ve bir anlamda Kaymakam Bey'in biraz önce bahsettiği, bu biz yemekte de konuştuk. İnsanlarda bir farkındalık yaratmak gerekiyor. Bunların neden korunması gerektiğini. E, Siverek'in ancak bununla bir anlam ifade edebileceğini, yoksa işte e, Fethallıgil'in arkasında görüyorsunuz Emniyet Müdürlüğü, Türkiye'nin her yerindeki Emniyet Müdürlüğü. Çıkıyorsunuz şurada apartmanlar, Türkiye'nin her yerinde, Urfa'nın her ilçesinde bulabileceğiniz sıradan e, hiçbir kimliği, kişiliği olmayan apartmanlar. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Bunun için Siverek'e gelmenize gerek yok. Veya İstanbul'a gitmenize, Ankara'ya gitmenize gerek yok. Siverek'i Siverek yapan bu tarihi dokusu aslında. E bunu kaybettikten sonra bunun bir anlamı kalmıyor zaten. Burası da sıradan bir Anadolu şehrine dönüşüyor. O sebeple bir farkındalık oluşturmak gerekiyor ve hep birlikte oluşturmak gerekiyor. İnsanlar tabii bunu şöyle yapıyor.
Koruyun ama benim evimi değil. Gidin başkasınınkini yapın diyor.
Peki hocam yasal koruma boyutu var mı? Hani bilinç düzeyi ayrı.
Tabii.
Yasal olarak ne var?
Tabii. Tescil edilmesi gerekiyor.
Şu an tescil edildi değil mi bunlar?
Bu hayır, bunlar e, biz envanterini yaptık.
Şu an edilmiyor.
Bizim e, tescil yetkimiz yok. Onu koruma bölge kurulu yapıyor. Biz bunların haritalarını işleyip e, daha sonra onlara verdiğimiz zaman işlerinden belki tamamını, belki bir kısmını seçerek tescil edebilirler. Bizim söyleyeceğimiz bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bunu tescil etmek korumanın ilk aşaması. Ama biz e, tescilden şunu anlamamalıyız. Şu anda bizim de tescilden anlaşılan şu. Devletin korumasında altında Koçali Bey'in bahsettiği gibi kaderine terk etmiş vaziyetteyiz. Devlet orayı koruyor. Nasıl koruyor? Kaderine terk ederek. Yani siz oraya yapa yapamıyorsunuz ama kaderine terk ettiğiniz zaman orası zaten yıkılıyor. Harabeye dönüyor. Şimdi bunların her öneri demek para demek. Yani bunun finansmanını sağlamadan şey yok. Yani eski yapı, başkanım da biliyor, siz de restorasyon yapıyorsunuz. Yeni yapıdan çok daha pahalı. Ya buna çok ciddi anlamda kaynak aktarılması ve dediğim gibi bilinç oluşturarak farkındalık yapılması lazım. Şimdi biz biraz önce bahsettim Kaymakam Bey. Vatandaşa rağmen korumaya çalışıyoruz. Vatandaş da devlete rağmen yıkmaya uğraşıyor. Karşılıklı bir kavga var. Ya vatandaş yıkmaya uğraşıyor, devlet karşı çıkıyor. Ee, devlet korumaya karşı çıkıyor, vatandaş. Bu böyle olmaz zaten. Bunu birlikte şeyle e, vatandaşın da faydasını sağlayacak şekilde, vatandaşın da yararına olacak şekilde ve e, kültürel anlamda da biraz farkındalık oluşturarak korumasını sağlamamız gerekiyor. Yoksa koruma kararını alıyorsunuz, adam oraya özellikle e, şeyle bakıyor, lanet olsun.